Elif ya anneciğim baksana çok tatlı. Hem Elif hem de Poyraz keçilere ot yediriyor ya. Çok tatlı hepsi. Baksana yavruları da var orada anneciğim. Aa, Poyraz hiç korkmuyor Elif baksana.
Anne bak yiyor.
Aferin sana. Elif biraz ver ama biraz uzat da alsın anneciğim. Çekme. Poyraz'a bak ya.
Poyraz çekti.
Poyraz gel gel. Poyraz aldı yine otu bak. Çok sevdi Poyraz keçileri. Elini yiyecekler Poyraz, elini yiyecekler. Elini de uzatıyor ya.
Anne keçiler el ısırır mı?
Elini yalar anneciğim. Al Poyraz vermek istiyor. Bunu da Poyraz yedirsin mi?
Ben vereceğim.
Ver ver Elif Poyraz'a ver Elif. Poyraz yedirsin anneciğim onu da.
Anne yerde bir
Ağlıyor. Heh, geldi geldi yemeğe geldi. Ay elini de yiyecek. Tamam bırak.
<laughs>
Tamam. Aferin sana. Elif şimdi atlara da binelim mi? Hadi atlara doğru gidelim o zaman.
Bineceğim zaten. Anne oradaki bungalov evleri tutalım.
Tamam bungalovlara da çıkacağız tamam mı? Bakacağız. Hadi bakalım şimdi atlara gidelim. Bakalım Poyraz gelecek mi ama? Çok tatlı yavruları var şurada ya. Atlara bineceğiz. Poyraz Elif ata binecek. Hadi bakalım at binecekler.
Abiye söyleyeceğim beni hiç tutmasın. Kaskı varsa ya, kafama takacağım.
Tamam. He, o kadar kendine güveniyorsun yani. Ay, çok güzelsin sen.
Anne küçüklere bindi. Anne ne yapıyor be?
Bak ne yapıyor görüyor musun? <laughs>
Saldıracak mısın sen?
Hayır saldırmaz anneciğim. Atlar çok uysal hayvanlar. Çok güzel değil mi?
Aslında bak güzeli orada bak bak.
Hangisi?
Köşede.
Evet.
Nerede? Aa, bir tane de orada var. Hadi gel onun yanına gidelim. Elif bir şey diyeceğim. Bu Nasrettin Hoca'nın eşeğine benzemiyor mu? <laughs> Elif.
Aha Poyraz.
<laughs> Aa, hangisine?
Poyraz'ı buna bindireceğim. Buna.
Poyraz da mı binecek?
Evet.
Poyraz binecek misin oğlum?
Aa.
He? Binecek misin?
Anne.
Söyle annem.
Anne ben çok şey beyaz bir kız olan var ya ona binmek istiyorum ben.
Şuna mı? Tamam. Elif ona biner. Poyraz da buna biner.
Buna.
Tamamdır.
Ya böyle.
Hadi bakalım.
Aa bence orada da mı var bir şey?
Bu eşeğe benziyor ya.
Orada da var ama galiba onlar dinlenmeye çekilmiş.
Anne.
Hayır.
Ay çok güzel. Şu ata bayıldım. Şu çok güzel.
Değil mi anne?
Evet. Ya sen de çok tatlısın ya. Ay hiç sesi çıkmıyor ya. Baksana.
Evet.
Üzgün gibi sanki. Poyraz hiç korkmuyor.
Poyraz bu ne?
Hiç.
Ben de hiç korkmuyorum.
Ona mı bineceksin? Ha geldi.
Anne işte benim binmek istediğim bu.
Evet Elif'in binmek isteyen at geldi. Hadi gel bakalım.
Gel binelim.
Gel gel gel.
Gel binelim gel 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 gel.
Gel Elif.
Koş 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 koş.
Evet şimdi eğer boşsa.
Bak anne çok güzel değil mi?
Tamam o zaman boşsa sıra sende o zaman. Binebilirsin sen de.
Allah'ım çok tatlı.
Ama biraz dinlensin değil mi? Çok güzel saçları da var.
Anne elliyor.
Bakalım. Elliyor değil mi? Hiç korkmuyor ki zaten Poyraz. Hiç korkmuyor.
Anne hadi ya birazcık çabuk ol binmek istiyorum.
Tamam anneciğim. Elif. Elif hazır mısın? Bak hiç de korkmuyor ya.
Bu ayağını.
Koy sen. Şimdi Hadi bakayım.
Diğer ayağını at öbür tarafa.
Hadi bakalım.
At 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 at.
Hadi Elif korkma, cesaretli biraz.
O ayağını tak oraya.
Bu ayağını da buraya geçir.
Geçir bakalım ayağını. Heh, tamam. Şimdi oldu. Elif.
Buradan böyle
Heyecan mı yaptın anneciğim? Poyraz sen buraya gel. Poyraz gel. Gel buraya Poyraz gel. Ablanın yanına gidelim. Gel bak abla ata biniyor bak. Bak babası götürdü ablayı bak. Gel gel gel. Hadi gel biz de binelim. Gel. Poyraz da diğerine binsin. Elif. Elif. Anneciğim korktun mu? He? Niye sesin çıkmıyor o zaman? Hadi sen indikten sonra Poyraz binecek, tamam mı? Binmek istiyor ya. Ama maalesef boş at yok. Şu anda ablasını izliyor Poyraz Ali. Elif geldiği zaman sıra Poyraz'da. Değil mi Poyraz? Poyraz? Binecek misin? Nereye gidiyorsun? Gidemezsin orayı, bekle. Abla gelsin önce bak. Önce Elif gelsin. Elif'in keyfine bakar mısınız? Çok sevdi atı. Bir de babası gezdiriyor. Yapma oğlum, tekme atma atlara. Bir dakika gel buraya gel Elif. Poyraz. Gel oğlum gel, içeri giremezsin, yasak. Kızarlar bak, baba çağırıyor bak. Bak babası çağırıyor. Elif bu kadar yeter mi? Sıra Poyraz'da hadi. Bir dakika içeri girmen yasak. Gel gel içeri giremezsin. Kızıyorlar bize, gel Poyraz Ali. Bak abla geliyor. Poyraz. Poyraz bak Elif geliyor. Tamam sen de bineceksin anneciğim, sen de bineceksin. Abla gelsin önce. Bak bak Poyraz kızacaklar bize oğlum. Çıkmamız gerekiyor hadi. Poyraz durmuyor ya. Ablasının yanına gitmek istiyor ya. Poyraz durmuyor baksana yanınıza geliyor. Bak yanınıza geliyor Elif. Elif güzel mi?
Tuba yanaşma zaten.
Eğlenceli mi?
Yanaşma.
Tamam tamam bir şey yapmıyor gel. Benim yanımda. Bak at sana vuracak. Poyraz bunu çok sevdi. Buna binmek istiyor ama dokunamazsın gel. Gel Poyraz dokunamazsın.
Sıra Poyraz'da.
Poyraz da binmiş ata ya. Poyraz ya. <laughs> Çok tatlı oldun anneciğim ya. Poyraz'ın atı da küçücük anneciğim. Baksana minicik bir şey. Kendi gibi minicik ya değil mi? Poyraz bay bay. Ay düşer ama o. Poyraz. O bir yere tutmuyor ki düşer o.
Yok abi gelecek.
Ha, kemeri varmış bak.
Tamam tamam tamam.
Bak.
Bak. Hadi gel gezelim.
Tamam tamam tamam.
Hadi gel hadi gel.
Hadi gidiyoruz.
Tut tut. Oğlum sen niye yaptın şimdi?
Korktun mu? Korktu. Aa.
Hadi gel gezelim, tamam tamam gel gel hadi gel. Hadi gel bak bak.
Aa. Poyraz ne oldu?
Abla da yanında.
Tamam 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 tamam.
Tamam ben gidiyorum hadi.
Binmeyeceğim. Tamam abi gidiyor hadi.
Aa, abi gidiyor, abi gidiyor hadi gel.
Poyraz. Niye korktu ki?
Bak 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 bak.
Ne oldu?
Aa.
Ay bak çok tatlı Poyraz. Bak.
Tut. Tut buradan.
Hadi gidelim.
Tut buradan.
Hadi gel.
Poyraz Ali ya.
Hadi gel.
Hadi gidiyoruz.
Aa. Gazoz sizin miydi?
Bay bay. Poyraz bay bay.
Aa.
Poyraz gidiyor. İstemiyor. Ne oldu?
İstemiyor. Tamam. Tamam tamam tamam.
İneceğim mi? Tamam hadi insin. Poyraz binmesin.
Tut şunu.
Gel ver bakalım.
At bunu üstüne.
Ver bana ipini böyle tutalım biz.
Biraz da binsin ya.
Dur sakin dur sakin dur.
İstemiyor baksana ağlıyor ya. Ne oldu anneciğim? Hadi biraz dur, biraz sakinleşsin. Belki bir daha deneriz. Gel. Ay Elif ne oldu anneciğim, ödümü kopardın. Bir şey yapmıyor ki.
Tövbe estağfurullah ya.
Bak yerine gidiyor, bir şey yapmıyor ki. Çok güzel değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Ben buna bir sen kıyamet kopmuştu.
Çok güzel bir at. Poyraz ne yapıyor?
Anne taşları <laughs> yukarı fırlatıyor.
Gel gel. Evet. Ne oldu?
Gözleme yiyecek misiniz?
Evet yiyeceğiz.
Baksana.
Çok güzel gözleme yapıyorlar anneciğim.
Anne tuvaletini yapıyor giderken.
Hadi gözleme yiyelim.
<laughs> Elif ya.
Niye korktun lan?
Anne bak.
<laughs>
Tuvaletini yaptı gerçekten.
Ya şunu al ya. Korktu ya.
Elif yapsın anneciğim, ne yapsın hayvan, nereye yapsın? Sen niye bilmiyorsun? Sen neden bilmedin? He? Bir de bana vuruyorsun.
Ben şunu biliyorum.
Yaramaz seni. Hiçbir şeyden korkmaz, attan korkar.
<laughs> Anne daha atı yedirmeye, keçiyi yedirmeye korkmuyor.
<laughs> Evet. Evet.
Tamam.
Niye korktun annem sen? He? Bir daha mı denesek?
Anne galiba ben de korktum ama azıcık.
Ben gözleme yiyorum.
Ben de yiyeceğim. Elif hadi gözleme
Vallahi
Ben tost yiyeceğim.
yemeye bu defa.
ben hatta gideceğim ablam soruyorum.
Ben tost yiyeceğim.
Tost mu? Ay çok güzel gözleme yapıyor abla, baksana ben de yiyeceğim.
Hayır vallahi gözleme var ya çok güzel. Baksana ablam güzel.
Poyraz'ı da alalım hadi.
Basma basma millet yok.
Gel Poyraz'ı da alalım. Babası al sen Poyraz'ı.
Gel.
Hadi beraber gidelim.
Hadi gel gözleme yiyelim, gel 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 gel.
Ama baba neden korktu ya?
Gel bakalım.
Gel gel gel.
Sonra da parkta falan oynatırız Poyraz'ı değil mi?
Anne şurada keçileri şey yap.
Evet oraya da gideriz.
Aa anne.
Ne yapalım anneciğim?
Kimse kalmadı.
Söyle.
Anne şurada leylek gibi bir şey var.
Aa çok güzel ördekler var orada.
Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım.
Baksana.
Hadi gel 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 gel.
Hadi gel oraya da bakalım.
Hadi gel bakalım.
Gel gel gel.
Koş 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 koş.
Bak ben orayı görmemiştim. Çok güzel ördekler var.
Anne ben de zannettim orası bizim beslediğimiz yer.
Ay hayır anneciğim, bakar mısın şunun güzelliğine maşallah. Ay çok güzel, beyaz beyaz. Elif bak.
Ya ben en çok şuradakini sevdim.
Görüyor musun ne kadar güzel. Gel. Gel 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 şöyle bakalım. Evet. Ay çok güzel. Elif şunun güzelliğine bak anneciğim. Burayı beğendin mi Elif?
Çok beğendim.
Evet çok güzel bir yere geldik.
Ama bungalovda da kalsak.
Bu bungalovda kalmayacağız anneciğim. Başka bir tanesinde kalacağız, tamam mı?
Anne kıvranıyor.
Çok güzelmiş. Kuğu gibi. Ah Poyraz da geliyor. Poyraz da geldi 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 geldi.
Ne var orada?
Gel Poyraz.
Aa aynı Elif gibi.
Aa, bak.
Aa.
Elif gibi işte çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Bak beyaz Elif, siyah da.
Elif bir tane de burada varmış. Bakar mısın?
Burada bir sürü var.
Ben bunu görmemiştim.
Aa!
Ayağını mı kaldırmış yukarı? O bir şey mi var?
Evet.
Yok.
Aa gel burada ne var?
Bir şey yokmuş.
Gel gel.
Gel gel. Gel. Orada ne var?
Asıl burada.
Gel bakalım.
Bak. O da konuşan açıyor ya.
Şey, tavus kuşu.
Tavus kuşu da varmış. Bakar mısın anneciğim? Elif sen tavus kuşunu biliyorsun değil mi?
Dökecek.
Hani böyle kanatlarını açtığı zaman rengarenk dev gibi oluyor.
Biliyorum biliyorum.
Yelpaze gibi değil mi?
Evet.
Ondan işte. Bak Poyraz ilk defa görüyor. Bu da, aa, bak bak bak.
Ah.
Yok ama açmaz şimdi o anneciğim.
Evet.
Hadi gel babanı takip edelim. Babam bir şey daha buldu galiba. Gel. Poyraz dikkat et, düşeceksin.
Anne ama at çok güzeldi ya.
Ata binmek güzel evet.
Ama azıcık da ürkütücü.
Orada ne var ama Poyraz gidiyor. Poyraz nereye gidiyorsun? Aa, bir şey gördü. Ördekleri gösteriyor ya. Anneciğim bak bak. Baba ne buldu acaba orada? Koş gidelim bakalım.
Aa.
Ne var orada? Aa, niye heyecanlandınız? Poyraz karıncaları alıyor. Oğlum karıncaları elleme, gel gel gel. Karıncalara bastık ya. Poyraz. Ben basmadım da. Poyraz Ali bastı yanlışlıkla. Hadi bakalım. Poyraz'ı çağırın. Poyraz'ı çağırın yanınıza. Heh, geliyor. Acaba orada ne var?
Burada burada Poyraz burada.
Bakalım. Aa, inanmıyorum.
Aa!
Anne şurada en büyüğü var ya anne, şurada en büyüğü var ya, onların yavruları bunlar.
Elif bu ne? Çok güzel.
Maşallah.
Tavşan.
Bu var ya bunu şişe takacaksın, yiyeceksin, ne güzel gider.
Tavşik.
Aa, baba ne diyor Elif?
Of deli.
Elif baksana. Bir tane de orada var.
Elif deli eti var ha.
O daha güzel.
Çok güzel et çıkar bundan.
Bu da çok tatlı.
Evet.
Orada bir şey var mı?
Burada var mı ki?
Zıpla tavşan.
Orada bir şey yok.
Yok orada bir şey. Ay çok güzeller bunlar. Bembeyaz. Bunların cinsi ne acaba? Hadi artık acıktım ben. Hadi bir şeyler yemeye gidelim.
Anne sonra gidelim.
Gidelim mi?
Güvercin.
Güvercin de mi var?
Bak şu bembeyaz bunlar çok
Aa.
Bakalım.
güzel baksana. 3
Anne.
Nerede?
tane var. Bak bir tanesi orada. Şuna baksana bembeyaz.
Nerede, nerede, nerede?
Köşedekine baksana ya.
Göremiyorum. Heh, şimdi gördüm. Dur bakalım, net çıkmıyor. Heh, çok güzeller.
Anne bak şurada da bir tane var anne, bak şu yanda.
Evet evet gördük.
Bak anne şuna.
Aynen gördük anneciğim.
Ben gidiyorum gözleme yemeye ya.
Ben de gidiyorum. Çok acıktım.
Ben de gidiyorum. Çok.
Hadi o zaman.
Ama canım ne çekti biliyor musun?
Ne?
Poyraz ne yapıyorsun? Bak bak gel gel diyor ya.
Bana bak.
Aa.
O tavşanda iyi et çıkar.
Elif ne diyor baban?
Hmm.
Ay olsun.
Elif hadi gel biz gidelim. Gel gel anneciğim, burası çok pis kokuyor
Ben
Oğlum burası ne
ya.
hiç sevmem
kokuyor?
Hadi gel.
zaten.
Gel.
Ay bana doğru gelme. <laughs> Allah'ım yine bana doğru geliyor. Bu da çok acıkmış. Hadi bakalım. Son durak. Son yolcu. Son nasipli köpek. Tamam. O bayağı bir tamam, yeter bu sana bayağı bir. Karnını doyurur artık bu senin. Hadi bakalım, afiyet olsun. Şimdi devam ediyoruz. Ama bu defa nereye gidiyoruz? Bir çay içmeye değil mi? Şimdi köyün içine girdik çünkü.
Yeter de artık ya.
Artık köydeki köpekler zaten fazla aç olmuyor. Görürsek eğer onları da besleriz. Şimdi nereye gidiyoruz Elif? Elif şimdi herhalde bir şeyler yemek istiyor.
Eve gidiyoruz.
Ne yapalım Elif?
Aşklar Tepesi'ne gidelim.
Aşıklar Tepesi'ne çıkalım şimdi.
Buyur.
Bence de orada bir çay içelim, bir mola verelim değil mi?
Evet. Evet.
Hadi bakalım. Ay çok tatlı annem. Bu da beyaz bir köpek baksana. Sahipli bu da belli zaten. Yol boyu bir sürü hayvan besledik anneciğim. Şimdi ne yapalım? Bir mola verelim değil mi artık?
Eve gidelim. Eve gidiyoruz.
Ya Aşıklar Tepesi'ne.
Eve gidiyoruz diyor.
Nereye?
Önümüzde Aşıklar Tepesi var. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir mekan.
Oo.
Yüksek manzaralı.
Ay orası aşklar değil mi? Sen aşıklar <laughs> diyorsun.
Aşıklar Tepesi anneciğim. Tamam işte Aşıklar Tepesi.
Aşıklar. <laughs> Aşıklar.
Şimdi köyden çıkıyoruz.
Aşıklar.
Ve Aşıklar Tepesi'ne gideceğiz. Orada bir mola vereceğiz.
Gidiyor muyuz?
Evet, orada bir çay içeceğiz.
İyi hadi bakalım.
Belki bir tatlı bir şey yeriz değil mi Elif?
Ama yine şey devam. Gözünü yine açın.
Evet, yine gözümüzü açalım. Bir hayvan gördüğümüz zaman aç bir köpek görürsek eğer acıkmış olan hemen dururuz.
Hayvan gördük mü yine devam.
Bence de yine verelim ya.
Evet, yine mama vereceğiz.
Vereceğiz tabii ki aşkım.
Tabii ki anneciğim, çuvalımız var zaten dolu.
Daha var, daha var.
Evet. Devam ediyoruz. Ne yapıyorsunuz anneciğim? Şeker mi yiyorsunuz hala? Şimdi köyden çıktık anneciğim.
Aa, benim dilim, anne benim dilim şey turuncu mu?
Bakayım, evet, portakallı. Topi top yemişsin sen.
Poyraz'da.
Şimdi devam etmesine gidiyoruz.
Ben ne gördüm Elif?
Bir tane daha çıktı önümüze.
İki tane.
İki tane mi?
Bir tane köşede.
Gerinde kadar zaten 3 tanesini falan çekmedim bayağı. 3-4 yerde durduk yani.
Şimdi
Bu ona verme ya.
Hayvanları besledik. Şimdi burada güzel bir yerde durman lazım.
döveceğim, vereceğim.
Evet. Şimdi 2 tane daha köpek var. Onları da besleyelim. Sonra devam edelim. Evet, burada da var.
Bak hemen geldi bak, hemen geliyor bak.
Geliyorlar, evet.
Ya var ya, yemek kokusu alıyorlar ya.
Geliyorlar. Şimdi onları da besleyelim. Sonra devam edelim. Benim inmeme gerek yok.
Gel, gel. Gel buraya.
Ve Aşıklar Tepesi'ne geldik anneciğim sonunda. Çok güzel böyle manzaralı yüksek bir yer.
Ama yorulmuştuk değil mi?
Evet, yorulduk. Şimdi burada bir mola vereceğiz.
Gel.
Elif acıktın mı? Elif bizi dinlemeden gitti. Aa, Elif.
Poyraz da gidiyor.
Poyraz da gidiyor. İçeride çok güzel alan var. Çocuklar için oyun parkı var. Kahvaltı. Güzel manzaralı fotoğraf çekilmek için yerler de var. Daha önce buraya çok kez geldik ama uzun zamandır gelmiyoruz.
Hadi çarşıda kalalım.
Bu tarafa, bu tarafa Elif, bu tarafa.
Nereye gidiyorsun? Elif hadi anneciğim içeri gideceğiz.
Gel Poyraz.
Gel bakalım.
Gel kızım.
Evet.
Elif yazın burada sular akıyordu, hatırlıyor musun? Yazın burada sular vardı. Fotoğraf falan çekilmiştik.
Evet.
Bayağı bir su vardı burada. Böyle değiştirmişler biraz burayı. Şurada bir tane çocuk parkı var.
Hadi Poyraz, koş koş koş.
Oraya geçiyoruz. Sakın içeri girmeyin anneciğim, tamam mı? Gel bakalım şöyle. Dışarıda çok güzel bir manzara var. Orayı gösterelim önce. Önce oraya gidelim.
Gel burada, burada, burada.
Gelin bakalım, bütün Karamürsel ayaklarının altında kalıyor insanın.
Güzel bir manzara.
Önce oraya gidelim. Ondan sonra da içeri gidelim. Biraz mola verelim. Çok güzel bir yer. Elif, neredesiniz? Gelin bakalım, acıktın mı sen?
Buradayız. Evet.
Gel bakalım önüme geç şöyle anneciğim. Geç bakalım önüme şöyle. Evet, şimdi şu tepeye çıkalım anneciğim, tamam mı? Çok güzel bir yer. Şu tepeye çıkalım Elif, deniz manzarasını gösterelim. Çok yüksek bir yer değil mi? Gel bakalım. Koş anneciğim, koş bakalım. İşte manzara. Evet. Altınova Köprüsü de orada Elif, Osman Gazi.
Aşıklar Tepesi altı altı.
Görüyor musun bizim evimizin olduğu yeri Elif? Köprünün orayı görüyor musun?
Bu ne?
Yakınlaştıralım şöyle ve işte biz köprünün altında oturuyoruz.
Ben
Şöyle. Altınova orada, bu tarafta Karamürsel şöyle.
Bizim evi gösterebiliyor musun?
Bizim ev görünmüyor da anneciğim, sadece Altınova görünüyor buradan. Çok güzel şöyle manzarası var buranın.
Anne şuradan bakılıyor.
Evet bakılıyor, dürbün o. Poyraz anneciğim. Burası biraz tehlikeli. Şöyle manzarayı göstereyim, Poyraz için tehlikeli. Poyraz yerinde hiç durmuyor. Babası sen Poyraz'a bak.
Baba,
Bir şey olmaz.
Elif.
baba şuradan bakılıyor. Bakmak istiyorum.
Anneciğim gel buraya bak gel. En güzel yer burası bence ya.
Evet.
Şu manzara gerçekten çok güzel. Görülmeye değer.
Poyraz gel buraya.
Yazın burası daha da güzel oluyor. Şimdi içeri gidelim. Hadi bakalım restorana gidiyoruz. Bakalım Poyraz Ali içeri gidiyoruz. İçeride bir şeyler yiyip içelim anneciğim. Sobada yanıyor Elif, baksana anneciğim içeride.
Yavaş yavaş.
İçerisi şimdi sıcacıktır. Geçin bakalım, geçin geçin. Elif şuraya bak anneciğim Elif. Burada ayı var. Bir şey söyleyeyim mi sen, bu gerçek ayı biliyorsun değil mi? Gerçek ayı ama bunu anneciğim böyle dondurmuşlar anneciğim bunu, baksana. Bunu ilaçlamışlar bu şekilde. Görüyor musun? Kocaman bir ayı gerçekten de Elif. Dişlerine bak. Poyraz korktun mu?
Ellemiyoruz,
Ellemiyoruz Elif, yasakmış. Gel gel Elif. Bu tarafa gel anneciğim. Gel bakalım şu tarafa doğru geçelim şöyle. Ayı ürkütücü gerçekten de ya bu ayı. Dişleri falan, özellikle ağzı falan bayağı ürkütücü. Biraz daha yakından bakalım Elif, bu ne? Biraz neredesin? Poyraz kaydıraktan mı çıkacaksın? Salıncak ıslak mı? Değil değil mi anneciğim? Poyraz da kaydıraktan kayacak. Gel anneciğim gel bakalım. Gel Poyraz. Hadi bakalım şimdi biraz da burada eğlenelim Elif, sonra yola çıkalım. Düşer mi? Babası geliyor ya. Ben şimdi tutarım onu arkadan. Geç bakalım yavaş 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 ya. Aa, burası sana göre değil gerçekten de. Çok dikmiş burası ya, baksana. Oyuncak gibi anne. Hadi bakalım Poyraz gel. Gel kay bakalım. <laughs> Bu çıkamadın annem ya. Şöyle küçük bir tane park var burada. Aşıklar Tepesi'nin içerisinde ama çok küçük ya. Bebekler için değil mi? Bayağı bir küçük anneciğim.
Benim boyum yetmiyor buraya.
Poyraz kaydı. Hadi bir tane daha kaysın sonra çıkalım buradan.